Dünya engellenemeyen bir krize doğru mu gidiyor? Bütün yatırımcıların panik halinde bu olasılığa karşı güvenli liman arayışı dünya piyasalarını sarsıyor. İtalya ve İspanya'nın iflas riski artarken tarihte ilk kez Amerika Birleşik Devletleri'nin notu düşünce piyasaların çok kötü bir pazartesi yaşayacağı hafta sonunda belli olmuştu. İlk olarak merkez bankaları devreye girdi. Avrupa, Amerika Birleşik Devletleri ve Japonya merkez bankaları koordinasyon halinde hareket edeceklerini açıkladı. Üstelik bu kadarla da kalmadı. Avrupa Merkez Bankası, iflasın eşiğinde olduğu düşünülen İtalya ve İspanya'nın bonolarını satın alarak aktif bir tavır aldı. Her zaman olduğu gibi hükümetlere göre çok daha güvenilir bulunan merkez bankalarının harekete geçmesi piyasaların korkusunu azalttı. Borsalar güne küçük düşüşlerle başladı. Avrupa borsaları yüzde sıfır virgül dörtlük kayıplarla açıldı. Euro dolar karşısında değer kazandı. Ancak ne zaman ki Avrupa Komisyonu Avrupa Merkez Bankası'nın harekete geçmesi yeterli, İspanya ve İtalya'nın parasal yardıma ihtiyacı yok dedi, işin rengi değişmeye başladı. Yatırımcılar bunlar yine sorunu kökünden çözecek tedbirler almayacak korkusuna düştü. Ardından en zengin ülkelerin oluşturduğu G yedi ülkeleri ve G yirmi ülkeleri piyasayı sakinleştirecek açıklamalar yaptı. Ancak açıklamalar paniği daha da büyüttü. Söylenenlerin lafta kaldığını, hala somut tedbir alınmadığını gören yatırımcılar büyük bir satış dalgası başlattı. Panik paniği doğurdu ve borsalar son on bir ayın en düşük seviyesine geriledi. Üstelik kimse paniğin nerede duracağını bilmiyor.